La, la, hamdulillah. J, J, bullet to the chain. La, la.
Stars videosundan herkese merhabalar arkadaşlar.
Look at my next plaything.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Videoya like atın. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. O zaman hemen videoya geçelim. Geç.
Your heart, I'll curse it.
Evet arkadaşlar.
Güzel olmuş.
Ben oraya gitmem arkadaşlar.
Sağ ol. Getirmişsin.
Cream and I.
Çok iyi olmuş. Eline sağlık.
Aldım.
Şanstan daha fazlasına ihtiyacımız var.
Aldım arkadaşlar.
Sağ olasın anneciğim.
Get stuffed.
Arkadaşlar bir alamadım ya. Gitti.
The spirit don't like you. Hexes and curses coming your way. Creepy magic.
Ne oldu lan? Arkadaşlar beni şaşırtmaya çalıştı ama Yuşa asla şaşırmaz.
Hexes and curses coming your way.
Çok güzel vurdum ama. Sen çok kaşınıyorsun Mike. Sen öldün ki.
Dolly says, lights out.
Leon sona kaldı.
Stitching up that W, y'all.
Arkadaşlar Leon'u alırız bence. Belki alırız da. Zor, Leon çok güçlü. Aslında zor değil.
Creepy magic. Bad voodoo, angry juju.
Hadi. Kurtul.
I'll preserve you.
Arkadaşlar melek olunca vuramıyor ya.
Y'all be laughing, don't she ain't.
O şey oluyor. Ne? Neydi ya? O iş, işe yarıyor. Aha bir şey mi çıktı? Evet. Bizde bir şey... Arkadaşlar yemin ediyorum ki hayatta tüm şansımı bugün de kullandım. Ne?
<laughs> Arkadaşlar bir daha bir şey. Bugün ne oldu arkadaşlar biliyor musunuz mu? Birkaç dakika önce, bir on beş yirmi dakika önce de böyle çok yavaş açıldı. Bin altın çıktı. Arkadaşlar bu ne şans.
Oh, you went the wrong way.
Kızıl R T çıkarttım. Bir de bu destansı kostüm değil mi? Bu arada destansı ve nasıl o kadar çok şey var arkadaşlar. R T'ye bir gelelim. Destansı ve çok şey var. Neydi ya?
Gidiyoruz.
Rozeti aşırı çok rozet geldi. Aşırı çok denmez de iyi geldi işte. Uf.
Benimle çalış.
Ne seçsem buradan ya? R T'ninkini mi seçeyim?
Gidiyoruz.
Bu ne lan? Bu R T'nin mi? Hiç R T'ye benzemiyor ama ben bunu seçeceğim. Arkadaşlar ben bunu çok iyi gidiyorum. O yüzden gücüyle devam ki ediyoruz. O zaman arkadaşlar maça geç.
Oh, you better bring it.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi tüm şansımı bugün kullandım. Ne ya? Şeytan Willow çıkardık. Şeytan Ant çıkardık. Sonra da
I'm built different, y'all.
Kızıl Artı'yı çıkarttık.
<laughs> Sing that.
Arkadaşlar şey çıksaydı keşke ya. Me Melek Edgar veya Şeytan Edgar. O, o kostüm çok güzel. Ama bir şey olmaz.
Wrist off. You made my dolls cry.
Çıkmayabilir. Ama inşallah bu bit şey bitene kadar çıkartırız.
Adamımız
Ain't no parade gonna hold me.
Sen de öldün.
Karşınıza şeyler görüyor.
Arkadaşlar bence bir şey olmaz, sonuçta yine ikinci olduk mu olduk.
Step up or step out.
dokuz bin altın.
İnşallah.
Hem de dokuz bin dokuz yüz on altı.
Görüşmek üzere.
Uf, arkadaşlar altınımı on bin yapıyorum. Ben ne dedim, altınımı biriktireceğim dedim.
I'll preserve you.
Ama belki on bir yaparım belki.
Önemli.
Başlayalım yine.
Hayatta güçlü olmak istiyorsan çalıştığın insanların da güçlü olması lazım.
Video yine çok uzun olmayacak.
Yani sen
Bu son maçımız olacak büyük ihtimalle.
içindeki balların gücünü benim gibi olmak istiyorsun, öyle mi?
Walk softly for the dead listen close.
Baksanıza şu şeytan emzin atışlarına. Aşırı kaliteli.
I felt that voodoo. Your luck just ran dry, honey.
Biz gerçekten çok iyi Juju oynuyoruz.
Vibe check. Straight fire.
Bugün benim iyi kupa kasacağım ve şanssızlığım tuttu. Şansım şans şanslı oldu.
Bad voodoo.
İyi oldu.
Angry juice.
Oha! Pustu aldım oğlum. Arkadaşlar aksesuarım sayesinde aldım bak. Bastım aksesuarımı, bir vurdum bir vurdum öldü.
Get stuck.
Yani zor değil. Mesela ben bundan kurtulamam çünkü internetim gitti.
Ah, cleansing potion. I'll skin you alive.
Arkadaşlar mecbur yedi dakika oldu. sekiz dakika olsaydı kapatacaktım. Son bir maç. sekiz dakika falan olacak maç. dokuz on dakika falan olacak video. Çilingir kit de çok güzel lan.
Fierce and ready to pierce.
Tamam, buradan kit geliyor. Ben o kutuyu almayacağım. Willow sen kiti öldürürsün abisi. Veya kit Willow abi Willow öldürür.
Well, aren't you special?
Ben öleceğim arkadaşlar. İnternetim gidiyor. Ölürsem özür dilerim. Ama öldüm.
No more voodoo for Juju.
Arkadaşlar bence bir e, durun. Size bir daha göstereyim Kızıl R T'yi.
Bless your heart. I'll curse it.
Of arkadaşlar. Çok efsane. Hmm. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay.